Red carpet'te giydiği elbisesini istiyorum dememesi lazım bana. Çünkü o benim tarzım değil, ben senin getirdiğin terziye gidebilirsin bu konuda. Bir de nedir? Çok bütçe ayıramıyorlar. Yani özel tasarımın aslında ben senin için özel çalışıyorum, özel kumaş kullanıyorum, özel kalıbın var, özel dikişin var. Ama gelip de benim işte bütçem bu kadarcıktır.
Böyle bir kumaş seçelim.
Evet. O yüzden bütçe ayıramıyorlar.
Zaten istediğim modele belki de o kumaş olmayacaktır. <laughs> O da bütçeyi güzeliyor.
Evet, olmayacaktır ama seni zorluyor. Bilgilendiriyoruz aslında yıllardır aslında. Hani bu tip programlara katılmamın sebepleri de bir tanesi de özel tasarımı, modayı, trendi bir şekilde aktarmak. Bir eğitim şeklinde vermek. Sonrasına baktığım zaman tasarım yapıyorsun ve gidip bunu terzide diktiriyor. Vazgeçiyor senden yaptırmayı çünkü bütçesi yetmiyor buna. Alıyor senden bilgileri ve gidip bir terzide yaptırıyor. Ha yapıyor mu o terzi? Hayır, yaptırmıyor. Yapamıyor daha doğrusu. Çünkü işte kalıbı farklı, kumaş kalitesi çok daha farklı. Ama o yine mutlu oluyor onunla. Çünkü istediği bir şeycikleri aldım ben tasarımcıdan ama çok ucuza getirdim diyebiliyor. Bir gece giyeceğim zaten ne olacak <laughs> anlamında.
Ama duruş tarzı değişiyor illa.
Böyle bir sıkıntı var maalesef ülkemizde. Eminim herkesin de başına gelmiştir. Mobilya işi de yapıyorsun. Mutlaka senin de başına gelmiştir. Şimdi bu tarz işler de yapıyorsun.
Yani kumaş güzel olunca mobilyanın fiyatı da artıyor.
Gelecektir de.
Bende de aynı şekildedir. Ya da kullanılabilirliği arttığında mobilyanın fiyatı da artıyor. Ama işte bazen dediğim gibi hani dediğin gibi daha az kaliteyi de düşürerek yapmaktansa benim firmam bazen kabul etmiyor. Kesinlikle bu kumaşla yapılacak diyor mesela. O kumaştan düşünce kalite düşüyor. Biz diyor yapmıyoruz. Söyle müşteriye. Bu şekilde de çalışıyorum <laughs> bazen.
Bitmiştir. Ve kumaştır yani bütün gün onun üzerine oturacaksın, ne bileyim giyeceksin, üzerine taşıyacaksın, tenine değiyor.
Tabii.
Bir hijyen ve sağlık kısmı da var bunun ama çok onu düşünemiyorlar. Aslında şimdi son zamanlarda global olarak özellikle bu Covid'den sonra insanlar daha çok böyle sağlığına dikkat etmeye başladı. Daha çok spor yapmaya başladı, yiyecek içeceklerine daha dikkat ediyor.
Evet.
Özellikle iç çamaşırlarındaki kumaşın işte %100 pamuk organik olmasına dikkat ediyor.
Pamuk.
Daha çok bilinçlendirme var aslında bu Covid döneminde. İşte bu online
Yeni jenerasyonda daha iyi.
bu daha da gelişecek umarım.
Aynen. İşte mesela ne düşünüyorsun bu konuda teknolojik olarak? Hani çok yükseldik dünyada da. Bu iyi de kötü de. Mesela ben de bazen çok ilham alıyorum. Bu sefer hani yaratıcılığımı düşürüyor. Buraya gelen bir sürü modacı, tasarımcı arkadaşlarımla da konuştuk. İşte bu sınırı çok iyi bulmak lazım gibi geliyor bana.
Evet. Çok hızlı ilerliyor her şey. Yani yakalamaya fırsat bulamıyorsun. Kendini geliştirmeye çalışıyorsun. Buradaki işlerini yapmaya koyuyorsun.
iPad kullanıyorsundur, anlatabildim. Yani olamaz, mümkün değil.
Kesinlikle.
Şık diye rengi değişiyor mesela.
Anında, anında ve bunu yakalamak gerçekten çok zor. Bir de modanın gelişimi aslında teknolojik olarak çok gelişti. Fakat tarz olarak aslında bir kendini devam ettirme var, tekrar ettirme vardır. Hani baktığımız zaman wow dediğimiz artık bir şey yoktur. Eskiden evet, çünkü Yeni bir şey keşfediliyordu 60'larda, 50'lerde, 70'lerde işte moda akımı değişiyor. Atıyorum Antik Mısır dönemindeki işte kotonun bulunması, oh wow koton bulundu. Ondan sonra Antik Roma'ya geçildi falan.
Geçti onlar.
Yeni bir şeyler. Şimdi baktığımız zaman birkaç marka dışında çok da böyle wow dediğimiz bir şey yok. Çok iyi PR yapma peşinde artık markalar. PR yapmakla kendini işte top tutuyor. Bir defa sosyal medya kesinlikle.
Sosyal medya her şey şu an. İlk amaç sosyal medya oluyor.
Kesinlikle bunu kullanıp
Yani diyor adam defile yapacağım ama sosyal medyada internet siteme ağırlık veririm. Satışı arttırırım. <laughs> Bu yani bildiğim için söylüyorum bunları da.
bitti. Aynen evet bitti. Aslında yeni jenerasyonlar birlikte, teknolojiyle birlikte, hayat akışıyla birlikte bu kurallar da değişiyor. O yüzden hani böyle çok böyle defile, evet defile orada oturuyorsun, görüyorsun, dokunuyorsun. Çok farklı bir şey emek var.
Ya özellikle gelinlik konusunda da katılıyorum buna.
Evet.
Çünkü mesela gelinliği görmen, o nakışı, o dikişi farklı bir olay o.
Yakından görmek daha farklı ama iPad'de gördüğün zaman ne bileyim televizyonda gördüğün zaman Photoshop'lar var.
Tabii ki. Ya fotoğraflarda da detaylarda yaklaştırıyorum mesela ben görmek için.
Ama orada bile bir sürü Photoshop var, anlatabildim mi? Ya gerçeğini gördüğün zaman o kumaşın kalitesi bile, rengi bile çok daha farklı.
Kesin vardır.
Renk mesela çok farklı çıkabiliyor orada.
Aynen, bir fotoğrafçı bilemeyebilir o rengin. Gerçekten de öyle mesela müşterim bana söylüyor. Koltukta da böyle yolluyorum başka bir renk mesela.
Evet.
Tamamen başka bir renk. Zaten tasarımı da değiştiriyor gözünde o senin.
Evet.
Peki şu an neler yapıyorsun? Yeni projeleri de konuştuk biz.
Hı hı.
Onlardan da bahsedelim biraz. Başka tasarımlar da var.
Tabii ki. <laughs> Evet. <laughs> Ben farklı şeyler yapmayı çok seviyorum ya. Bilmiyorum. Biraz daha çok sıkılıyorum bir şeylerden. Sürekli ülke değiştiriyorum.
Trendler değişiyor zaten de.
Bir yerimde duramıyorum bir türlü. Ya. <laughs> Çok da keyif alıyorum bu huyumdan. Bilmiyorum. Ülke değişiyorum. Bir şey hayatıma bir şey katmak istiyorum. Çok yorucu duyuluyor dışarıda ama bundan ben çok keyif alıyorum. Güneyde yaşıyorum.
Bu şekilde mutluysan güneyde
Aynen. Yani beni çok böyle tutan bir şey de yoktur. Hani bekarım, çocuğum, çoluğum yok. Çünkü o bir anne olarak biliyorsun çok büyük bir sorumluluktur. Ayrı bir sorumluluktur.
kesinlikle.
Biraz seni bağlıyor orada.
İşi de azaltıyorsun.
Aynen. Ya <laughs> mecbursun buna, mecbursun yani iyi bir ebeveynsin özellikle.
Çocuğunla ilgilenmek istersen. Aynen.
Buna mecbursun. Öyle bir sorumluluğum yok açıkçası benim. O benim bir adım öteye gitmemi sağlıyor.
Önde daha. Aynen.
Yeni projelerimde neler vardır? Ben kahveyi çok seviyorum. İnanılmaz hassasıyım yani kahvenin uzun süredir. Bununla ilgili bir projem vardı. Evet, kafe açmak ama bu kafeyi de farklı bir şekilde bir kahve olsun. Hani orada farklı <laughs> Aynen yani onun tadımı, içerisindeki yapan her şeyi, sunumu, kesinlikle yani bir tasarım olması lazım.
Tabii ki bir modacının kafesi farklı olur. Tasarımcının kafesi. Ambiyans, sunumu aynen.
Bunun da eksikliği vardı. Tabii ki çok gelişiyoruz bu anlamda. Özellikle Kuzey Kıbrıs'ta da çok gelişiyoruz. Ben güneyde yaşıyorum. Orada devam ettirmek istiyorum tüm bu sektörü de. Yaklaşık 2,5 yıl önce yurt dışındaydım ben. Pandemi olduğunda geldim.
Ve marka söyleyebiliyor muyum bilmiyorum. Bir markanın işte global, evet global bir kahve markasıyla üniversite okurken bile her gün orada kahve içtiğim bir markaydı bu.
Bir kez
Yine devam ettim burada gitmeye ve oradaki işte yöneticilerle de konuşuyordum. Ve şey dedim, hani böyle bir projem var benim, eğer workshop falan olursa beni davet edin, bir şey öğrenmek istiyorum. İşte bir hafta sonra da bana telefon geldi. Larnaca